Ben biraz daha NASR'ın kompozisyonunu daha çok beğendim.
Tek sıkıntı ne biliyor musun? Ivy'nin evet Cassiopeia seçimi iyi oldu ama NASR öyle bir komp kurdu ki önde kalan şampiyonu yakalayıp tak diye aradan çekecekler, çıkaracaklar. Tayfun reseti alacak. Zaten şampiyonlarının anlık hasarı çok fazla. Yetenek gücü oynayacak muhtemelen Scorp'ta. Bir anda Nautilus'un çektiği kişiyi öldürüp 4v5 oynamaya çalışacaklar. Bunu yapamazsa problem başlıyor ama.
Tam olarak ondan bahsedecektim dayı.
Desteklerin dikkatli oynaması da gerekiyor.
Rell seni durduruyor. Cassiopeia'nın zehri seni durduruyor. Poppy'nin alanı seni durduruyor.
Poppy.
O skoru alamazsan Wildcats öyle bir siper çekiyor ki oraya.
Evet.
Geç geçebilirsen.
Ama alamazsan oyunu kaybediyorsun da burada direkt.
Ama şöyle bir şey var. Şöyle bir şey var ama Lissandra'nın E'sini durduramıyorsun. Lissandra onların hepsini geçiyor.
O her türlü alttan geçiyor değil mi?
Yani Cassiopeia, evet, Cassiopeia'ya dikkat etmek lazım sadece onda da.
İşte gerçek buzun gücü. <laughs> Pekala. Bu belki de son maç ya da Silver Scrapes dinleyeceğiz. Her türlü çok heyecanlı. Sizdeyiz Yufoni ve Johnny.
Ve arındırı da olmadığı için o kitle kontrol zincirinden sıyrılmasının imkanı yok.
Evet.
Bu arada erkenden üste gelen bir Ferit.
Yalnız Ferit. Aa, Fab'ın oyunu çok zora girer eğer böyle bir şey olursa.
Fab seviye 2'de seviye 3'te olamadı. Seviye 2 henüz. Şimdi kulesinin altına doğru uzaklaşmak istiyor. Bir sıçra attı. Ferit onun peşinde, ilk kan geliyor. Destroy kuleye düşmedi de.
Çok minyon kaybetti.
Destroy. Yani belli başlı şampiyonları yaptığını görüyoruz çünkü.
Evet.
Şimdi ormanda bir karşılaşma var. Duvara vurdu rakibine. Ferit iyi de hasar bıraktı şu ana kadar Tayfun'a. Parus geliyor. Güzel çıpa. Burada bir skor daha çıkacak gibi Parus. Kalkanı yetecek mi hayatta kalması için acaba?
Skor!
Son vuruş geldi Skort'tan. Diğer tarafta Parus skoru bulunuyor ve 2'ye 1 bir değişim. DenizBank Wildcats burada da istediğini buldu. Ya bir de yanı sıra Fafebus'a dakika 6'da sadece bir Doran kalkanı var. Bir şey alamadı üste döndüğünde. Şimdi orta koridorda Köfte yakalanmış ama çok iyi bir taşlaştıran bakış.
Oy!
Köfte! Jeneriklik bir ulti gördük. Şimdi Ferit geldi alt koridora, onu durduramadı Patch. Skort yakalanıyor. Birebir bir değişim izleyeceğiz acaba Bao. Burada skorun sahibi, diğer tarafta da Kaysa'da, yani Skort'ta kaldı. Tayfun ilerledi orta koridora doğru. Köftenin hala sıçrası duruyor. Şimdi sıçra, derin darbe, üzerine bir çıpa göreceğiz. Köftenin bu sefer taşlaştıran bakış yok ve iyi baskın Patch'ten. Böyle bir skora ihtiyacı vardı NASR'ın.
Bakalım. Ferit bekliyor. Ferit Real'de var.
Şeyde geliyor. Parus da geliyor oraya doğru. Patch'i vurdu duvara. Şimdi Rell ultisi devrede. Üzerine bir de Poppy ultisi. Tayfun'a düşecek.
Oy.
Şimdi üst koridora bir baskın geliyor Patch'ten. Bu birebir şu ana kadar fena gitmiyordu Destroy'dan ama o da artık düşeceğini anlayınca Fabfabous'un üzerine gitmeye çalışıyor. Tayfun da geldi.
Tayfun'a bıraktılar.
Skoru Tayfun'a bırakacaklar derken Destroy çıkacak mı yoksa?
Mı? Aa, minyona gitti.
Çıktı Destroy.
Çupa minyona gitti. Oo, arkadan da takım arkadaşları geldi.
Yetiştiler.
Bir dakika, hiçlik topu var mı?
Yok.
Yok.
Bu arada duvara vurulan bir Tayfun. Tayfun ultiyle çıktı o da. Ya bir de vurmak da istemedi aslında şey Patch.
Hop.
Skorda bırakmak istedi derken skor yetmedi hasar.
Aa, hurda kalkanı.
Yetmedi.
Oynayacak gibi gözüküyor.
Işından yok Destroy'du Johnny. Net bir sayı avantajı var ve Fab ışından kullanabilir. O yüzden o riski almayacaklar bence.
Emin misin? Rell'in ultisi dönmek üzere.
Emin olmak üzereyim.
Rell'in ultisi dönmek üzere.
Eminim eminim.
Okey, tamam. Aa, sen de. <laughs>
Üst koridor kalabalık. Tayfun'un tabii kullanabileceği bir alamet var. Ferit de geldi buraya. Bakalım deneyecek mi? Erken bir çıpa gördük Patch'ten. Patch fazla önde, yarı canını kaybetti. Ferit de geldi Patch'in üzerine. Kullanılan bir derin darbe var ama araya girdi yine Parus.
Oo, Parus.
Parus'a yetecek mi Skort'un hasarı? Tayfun kralın hükmü devreye giriyor ve Tayfun çıkabilir mi acaba? Buradan çıktı Tayfun.
Çıktı.
Ama Skort yalnız başına kaldı.
Skor.
İyi barındır yavaşlatmadan çıkıyor ama sonrasını oynamak hiç kolay değil. Bir zıpkın daha gelince skoru buldu Ferit.
Fab geldi. Hasarı var mı?
Fabulous geldiği gibi gitti.
Ay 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 ay.
Geldiği gibi gönderdi onu Ferit.
<laughs> Alamet de etkisiz oldu bu şekilde. İşte bak az önce bahsettiğim olay. Yukarı tarafta şimdi Fab hem geride olduğu için hem de karşısında gerçekten...
Evet, o bu arada interaksiyona bak.
<laughs> Evet.
Uzaklaşmadı Patch. Burada kaldı ve Ferit düşmek üzere, buraya kadar altını Tayfun'a gidiyor. Üzerine bir de yakalanan bir Parus var.
Gayet de iyi gitti. Onu da Kayse'ye bırakıyorlar.
Nasır karşılaşmaya döndü.
Ya sen beni nereye atıyorsun dedi ya. Gel buraya dedi Poppy'ye. En öldürebilecekleri yerde yakaladılar Poppy'yi.
Ve altın farkı 1000'e kadar geriledi.
Ve de yani çok iyi kaynaklar buldular şu an. Hem Kayse hem Viego'ya. Ve bu...
Şimdi Köfte üst koridora doğru ilerliyor. Üst koridor biraz kalabalıklaşmaya başladı. Özellikle DenizBank Wildcats tarafından. Destroy. Fabulous'un üstüne doğru gitti. Pranga'yı kullandıktan sonra yarı canını aldı ama bu kadar.
İyi de hasar.
Bekleme süresine girdi yetenekler.
Ya Skort, Skort, Skort.
Skort geldi. Skort'un dikkatli olması lazım. Destroy'dan iyi sıçra, iyi zaman kazandı ve Fabulous balkonda yalnız başına kalıyor.
Oo.
Oradan atlayabileceği bir yer yok ama Fab onu yakaladı Parus.
Aa çıktı. Whistle girdi içeri.
Dengeleyici geldi şimdi. Dengeleyiciyle beraber çok iyi hasar çıkarıyor burada Parus. Şimdi skoru alan bir Ferit var. 2'de 2 burada Köfte'ye gitti.
Tayfun reset aldı.
Köfte kayıtlamaya çalışıyor ama Tayfun'un bir kez daha kralın hükmü devrede.
Tayfun.
Skort'un hasarı yetmedi Ferit için.
Bao geldi.
Bao geldikten sonra skor sanırım artık daha fazla ilerleyemeyecek ve seriye bağlayan bir Bao var.
Sağa sola salça olursam keserim abi. Niye kesmeyeyim?
<laughs> Peki tamam.
<laughs> Aman.
Çok inandırıcı gelmedi bana ama.
Hop.
Mazharla keserdin ama.
Ya mouse tabii. Ben kesmiyorum ki zaten.
Oh bu arada. <laughs> Alamet alındı kule. Skort yarı canı düştükten sonra oraya oynamak istemedi Nasır. Böyle bir Fab Whistle'la birlikte deniyorlar.
Fab deneyecek mi? Deniyor.
Ulti kullanılabilir oraya.
Ay iki kişi ulti.
Whistle ultiye şu an kendi üzerine basabildi anca. Sonrasında Fab sıçrayı kullandı.
Aa düştü.
Tutuştu. Rumble Destroy'un hasarı yetiyor. Ve arada kalan Whistle'a da bir destek gelemedi.
Yalnız köftenin...
Ve hasar Köfte için yetmedi.
Yalnız patch.
Bu arada Baron başladı değil mi?
Patch, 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 patch.
Peki boş ver. Diğer tarafta o bu arada Destroy kronometreyi kullandı. Parus'tan bir deneme var. Patch arada kaldı. Yetmedi kazandırdığı zaman Tayfun çıkıyor. Ve Wildcats yeniden gitti Baron'a.
Skort.
Köfte geldi çünkü ışınlarıyla.
Oo, Skort.
Skort! Parus skorunu aldı ama yeterli olacak mı? Kralın hükmü devreye şu an girdi.
Aa, W ıskadı.
Hemen aldığı gibi geri çıktı Tayfun. Baron bitmek üzere.
Fab geldi.
Yaklaşan bir Feffe Bulus var. Fena vurmuyor şu ana kadar ama Baron bitti.
Köfte düştü.
Burada hızlı alınan bir köfte skoru. Köfteyi aldıktan sonra oynanabilir mi?
Skort vuruyor.
Bo tüyleri çok iyi çekti ama bunu durduran bir Tayfun var.
Tayfun! Çok kritik bir skor. Şimdi üst koridora Destroy'a da gidiyor ama Destroy herhalde zorlamayacak.
Yakalayacak.
Ferit yakalandı. Buraya gelen bir Whistle var aynı zamanda. Fab Fabulous iyi vuruyor gerçekten. Ferit'ten bir yavaşlatma ama Fab Fabulous.
İntikam! <laughs>
Siz misiniz üst koridora baskına gelen? Şimdi benim zamanım diyor. Baron'u belki kaptırdı NASR Esports ama iyi skor topladı.
Bir kişi de kaldı. Bir tek Rumble'da... Rumble ne yaptı?
Oo!
Rumble! Peki devamı var mı bunun?
Baron mu? Ejder Savaşı mı? Köfte ve şey çok geride. Bao çok geride.
Okey. Alıp çıkması lazım hemen.
Evet. 4000'i buldu yine bu alınan kuleyle beraber.
Ba?
Bao bu arada yakalanmış orta koridorda ve Skort.
Oo! Bunun için önemli adımlar attı. O W tutuyor. Ulti ile gidecek.
Bir de sıçrama arkaya.
Oh.
Yok, gerek kalmamış.
Yok, gerek kalmamış. Yok, gerek kalmamış.
İstiyor tabii ki Fab. Ortada Ferhat rakibini duvara vurmuş. Dengeleyici de bırakılmış oraya. Tayfun çıkmayı başardı ultiyle. Patch o da sıçra atıyor. Çok fazla kaynak harcandı. Bu arada yanda bir birebir var.
Yanda
Ama o birebir de Köfte artık çok rahat kayıtlıyor.
Fab.
Mav devreye girdi. İyi de can yeniledi Fab ama Bao geldikten sonra burada skoru buluyor DenizBank Wildcats.
Fab orada yani yandan kapamak istedi ama savaş kötü kaybedildi zaten ilk etapta. Ve
Whistle'ı tutan bir Destroy var. Kullanmak isteme dengeleyiciyi o pozisyonda. Yan tarafta bir kovalamaca var.
burada neler oluyor ya? <laughs>
Fab Fabulous ve Tayfun ters yönden uzaklaşmaya çalışıyor. Fab Fabulous yarı canından fazlası kaybetti. Ultiye bastı. Bir saçar tohum.
Hop.
İmdadına yetişiyor bu ikilinin.
Ya Baron uzakta. Yalnız yakalarlar, yakalarlar.
Whistle sıçrattı. Üzerine bir takip ve buraya kadar diyor Skort. Çok kritik bir skor bu NASR Esports adına. Ve Baron'a başladı Wildcats. Alt koridorda Köfte Fab Fabulous'la matchleşiyor ve Baron yarı canda, bir hiçlik topu kullanıldı ama hiçlik topu isabetli değil. Baron şimdilik hasarı bıraktı Ferit. Daha doğrusu sadece Ferit tanklıyor Baron'u. Kimse hasar vermiyor.
Tabii ışından olmadığı için bunu yapmak zorunda Wildcats.
Işından geliyor yalnız buraya Fab Fabulous'tan.
Evet.
Aynı şekilde Köfte de kullandı. Baron yarı canda. Şimdi Baron'un altından çıktı.
Destroy.
DenizBank Wildcats tarafı
O kadar da güzel pozisyonlar var ki şu an Destroy zor tutuyordur kendisini ulti atmamak için.
Saçar Tohum'la gidebilir bile orta koridora.
Giderse ölür.
Denemedi.
<laughs> Of, Ferit'e vurdu hasara bak. Yani bu en tank oyuncu şu an.
Ve Baron bir kez daha başladı. DenizBank Wildcats 8000 can, 7000. Fab yaklaşıyor buraya doğru. Bir takım savaşı bizi bekliyor. Şimdi Çekiç sallandı. Çekiç kaçtı.
Oy!
Araya giren bir Whistle var bu arada. Ferit'te kaldı Baron. Bakalım Parus arada kaldı. Şimdi Parus düşüyor. Kralın hükmü devreye girdi. Bao düşmek üzere, canı çok az ama Bao hayatta kalıyor.
Bir dakika, bir dakika!
Araya giren bir Tayfun var. 2'de 2 geldi Tayfun. Burayı temizleyebilir. Canlar çok az.
Skor!
Tayfun'un hala ultisi var. Yan tarafta pitte düşen bir isim ama Bao 4'te 4'le bu takım savaşını kazandırdı ve DenizBank Wildcats üst koridordan şampiyonluğa koşuyor.
Wildcats!
Ama buradaki üçlü maçı bitirecek gibi. Canlar az ama
10 saniye.
Daha fazla var Johnny. 15 var Whistle'a.
Fab Fab.
Fab geliyor. Bakalım. Evet, bitirmeyi deneyecekler. Fab'a 5 saniye.
Işından da yok ki atabilecekleri.
İlk Nexus Kulesi düşmek üzere, 2 saniye. Geri mi çıkıyorlar? Geri çıkma kararı geldi.
Geri çıktılar. Geri çıktılar. Geri çıktılar. Tekrardan kuşatmaya devam edecek wildcats tarafı. Burada orta koridordaki ikinci kuleyi açıyorlar. Kuşatma devam ediyor. Baron güçlendirmesi hala devam ediyor. Yandan Fabulous kovalıyor. Bir pozisyon bakıyor. Parus'a gittiler. Parus'u yakaladılar. Diğer tarafta Ferit ve Parus canları çok az. Ferit düşmek üzere çıkıyor. Parus da çıkacak ve aldılar.
Araya girdi bu arada Skort araya girdi. Sonrasında 2-2 bir değişim var. Şimdi bir sersemletme geliyor bu arada. İki skor birden Bao'ya gitti. Kronometreler basıldı. Bao Whistle'ın üzerine, Whistle da aldı. 3'te 3. Korucu Melek'le devreye giren bir Tayfun var.
Bir dakika.
Skort'un üzerine sıçradı Destroy.
Aa, kızarttı kızarttı.
Skort'u düşürdü ve Tayfun minyonları tutmaya çalışıyor ama köfteden geçit yok.
O da düşecek.
Ve yarım kalan işi burada bitiriyor DenizBank Wildcats. Seride dördüncü karşılaşma. Yaz mevsimi finalinin son karşılaşması oluyor. Ve DenizBank Wildcats 3-1 ile NASR Esports'u geçerek bir kez daha şampiyonluğa imza atıyor.
Wildcats. Öyle bir seri yakaladılar ki yani DP'den sonra sanırım. Hatta onun bile önüne geçmiş olabilir artık. Bizim e-spor tarihimizin en dominant, en sert, en böyle önüne geçmesi güç serisi diyebilirim. Artık yıllar diyeceğim. Yıllardan beri şampiyonluklara ambargo koydular. Ve burada bir kez daha yaz mevsiminin şampiyonu olmayı başarıyor.